Çalışıyorsunuz. Çamuru teptikten sonra belli bir süre sonra su artık kaçmıyor tavadan. Yapmazsanız tepme işlemi su tavadan kaçar. Su tutmaz tavada. O hiçbir çiftçinin işine yaramaz. Traktörle gezip bütün tavanın her yerini geziyorsunuz. Adam akıllı çamuru dibe yapıştırıyorsunuz. Ondan sonra ne oluyor? Suyu doldurduktan sonra yaklaşık bir hafta içerisinde dolu tavaya serpme usulünde çeltiği atıyorsunuz. Çeltiği kuru çeltik atılmaz. Çeltiği atmadan, ekmeden önce iki gece önce veya yirmi dört saat önce arkadaşlar ıslatırsınız çuvalları, üzerini kaparsınız. Kızışma yapar. Kızışma yapar, çitler. Yani çitleme dediğim ilk tomurcuk patlar. Tamam mı? Neden? O nemlenir ortam. Nemli ortamda ne olur? Soğan ne yapar? Cücük yapar. Aynı onun gibi. Çeltik tanesi de patlar arkadaşlar. Onu getirir patlak tanelerini atarsınız. Ondan sonra suyu düştüğü yerde doğru direkt filizlenir o. otuz gün sonra zehir atarsınız. Tarlayı kurutursunuz. Su zehiri denir. otuz gün sonra kurur tarla, adam akıllı çatlar. Zehiri atarsınız. Sonra tarladaki bütün pirincin üzerine yaklaşık kibrit, kibrit tanesi kadar olur. Suyla kapatırsınız suyla. O su zehiri bütün pirincin altındaki zararlı otları öldürür. Daha sonraki süreçten olur altmış gün. altmış günden itibaren kardeşleme dönemine girer çeltik. altmış günden itibaren tarlanın her yerinde kardeş yapar çeltik kökten ve dolar tarlanız. doksan gün sonra başaklanma başlar. Yani altmışıncı günden itibaren kardeşlenme döneminin akabinden itibaren başaklanma süresine girer. Başaklanma yapar. Çeltikte yavaş yavaş başak gelişir. doksanıncı günden itibaren bu başaklardaki sütler tazeleşir. Daha böyle tane hal tutmaya başlar. yüz yirmi günden sonra da biçersiniz çeltik arkadaşlar. Yani yaklaşık kaç ay oluyor? dört ay. dört ayda biter. Yani Nisan'ın sonunda ekersiniz. Eylül'ün başında, Eylül'ün ortası veya Ekim'in başında biçmeniz lazım. Suyda da çok fazla kalmaması lazım o tarihten itibaren. Yani başaklar e, kuruduktan, tane tuttuktan sonra biçilmesi gerekiyor. Sorusu olan var mı?
Hocam bu gider mi?
Bu kanal.
Tamam.
Kanal. Bakın bu drenaj kanalları.
Tamam.
Bu aşağı kadar, ana nehre kadar gidiyor arkadaşlar.
Tamam, çünkü oradan gelen arka.
Şu adam da onu yapıyor. Kanalları bağlıyor bakın. O kanalları birbirine ekleme yapıyor.
Sağdan gelen su.
Onun önündeki şey özel bir e, alet.
Tamam hocam. Bunu girmeyi soracağım.
Onunla bu şekilde kanalları açıyor, temizliyor. Her sene temizlenir bu kanallar. Temizlemezsen dolu.
Hocam bunun gibi bloklar.
Aynen.
Aynen.
Bunun gibi bloklar ama kapalı. Kapalı bloklar. Yol.